Ay kurban olum. Kurban olum. Hı? Oh, mis kimi evlat kokuyor. He? Rüzgar. Pişt. Sen benim olsaydın ben senin düğününde karşılıklı oynayardık. He? Oynayardık. Oh kurban olsunlar kuzuya. Ha? Sen benim olsan yaxşı olardı. Hiç. Acıktın mı sen? Rüzgar. İstediğin kızı ilk benle danıştıracaksın ha. Öyle sarı kara Fatma gibi fanfifonlu kızla evlenmeni istemiyorum. Kalbine ulduz gibi düşen, hanım, düşbere pişirmesini bilen, şeker burası dağılmayan, toz aldığı yerden onun icazesi olmadan beş gün toz konmayan. He? Rüzgar?
Vay be. <laughs> Vallahi şuradan çok güzel görünüyorsunuz ha. Rüzgar'ı çok özledim. Bak, ona bir sürü hediye aldım. Rapapapam ve işte Alex topa kafayı attı. Alex topa kafayı attı. Bak bak Kemal abi sana bir sürü oyuncak aldı. Bak bak bunlara bak bak Rüzgar. Bak bak. <laughs> Çok güzel ya.
Yaşlıdır. Kemal abin inşallah Kemal Atan olar ha?
Vallahi sen de çok güzel bir anne olmuşsun ya. Helal olsun. Hani karşıdan bakıldığında yani böyle mutlu bir aile tablosu çiziyormuşuz gibi görünür ha.
Sağ olasın.
<laughs> Bak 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 araba da aldım gördün mü sana?
Dedi ki o?
Rüzgar gördün mü? Bak ama en güzel de bu bak bak. Hiç rahatsız olma sen, ben bakarım ben bakarım. Çok güzel ya.
Benim işler birden bozulunca ne yapacağımızı bilemedik. Bir süreliğine yurda verelim Rüzgar'ı dedik ama geri almak çok zormuş. Biz de adresini bildiğimiz birine verelim, işler düzelince geri alırız dedik. Değil mi karıcığım?
Evet.
Ne güzel ya. Ne güzel konuşuyorsunuz ha değil mi karıcığım? Evet kocacığım. Çocuğu yaparken de çok güzeldi.
Bu nasıl insanlık ya? Bizi siz ne kadar tanıyorsunuz ki kardeşim ya? Bize emanet ediyorsunuz çocuğu. Ya biz bu çocuğa bakmasaydık, ya satsaydık, ya cami avlusuna bıraksaydık. Ha? Olacak iş mi ya?
Kemal, sakit ol. Bak onlar da çok pis olarlar.
Ya tamam sakinim ben. Dur kapı çaldı ya.
Kemal'cim merhaba. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar demişler. Kemal Kükreyen, sesimi duyuyor musun? Çocuk sana ait değil. Aha.
Peker Bey sağır değiliz. Şu anda da yani bunu konuşacak durumda da değiliz. Bakın çocuğu korkuttunuz.
Tanış eyleyeyim. Rüzgar'ın anasıyla atası. Pekmez Bey de bizim aile komiserimiz.
Hı, Rüzgar'ın anası babası mı? Hmm, o zaman ben aleti çıkarayım.
Ne yapıyorsunuz ya ailenin önünde?
Eh, makas, D N A testi için anneden...
Peker Bey deli misiniz?
Bırak Peker Bey! Ay, Peker Bey! Ay!
Tekrar çok özür dileriz. Gerçekten çok üzgünüz ikimiz de.
Cazibe hadi.
Ama ben Rüzgar'a çok alıştım. Ben onu verebilemem ki.
Hadi.
Üzülmeyin Cazibe Hanım. Sizin de eşinizle bu kadar tatlı bir bebeğiniz olur. O kadar yakışıyorsunuz ki birbirinize.
He. Allah izin verirse olabilir.
Olur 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 ben sizi yolcu edeyim. Sen otur şöyle. Buyurun. Hadi bakalım Rüzgar. Hadi dikkatli gidin. Ya Cazibe yapma gözünü seveyim ya. Senin de ileride böyle güzel bir çocuğun olur inşallah. Yapma.
Ben de baht olsaydı anamdan erkek doğardım.
İyi de o zaman da ben bahtsız olurdum.
Ha?
Yani senin erkek halin, erkek arkadaşlığın çekilmez ya. Barış'tan beter olursun. <laughs>
Allah seni nece eylesen.
Allah beni daha ne şeylesin. Allah bana seni vermiş işte. Sağ olsun. <laughs> Yaşlı Cazibe. Hemen de burada iki damacana <laughs> duruyor. Şaka bir yana senden güzel anne olur be.
Senden daha tavlar.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe,
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.